Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda bir açıklama yaptı. Bu açıklama da e, aslında önemli ve tartışılması da gereken bir şey. Toplu mekanlarda bulunmayın e, dedi. E, çünkü e, yani İstanbul'da e, her yer toplu mekan artık. Burada iki tane mesele var. Birincisi tamam, toplu mekanlarda bulunmamak gerekiyor. Ama insanlar işe gidiyor, e, metrobüse biniyor e, ya da yani metrobüs haricinde birçok yerde, yani marketinde işte efendim birçok farklı yerde o toplu mekanlara girmek durumunda kalıyor. Burada ne yapmak lazım hocam? Yani e, bir şey söyleyeyim, yani burada bir örnek de vereyim. E, maskesine kolonya sıkan var. İşte bilmem dezenfektan sıkan var. Bunlar bir işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Yani ne dersiniz?
Bir şey Mustafa Bey şöyle ifade edeyim. Tabii ben kimsede hiçbir zaman toplumda bir endişeye, kaygıya, huzursuzluğa, e, artma, artışa sebep olmak istemem.
Evet.
Ama bildiğimiz bir takım e, gerçekler de var ki toplumda bizim en çok korktuğumuz hekimler olarak süper bulaştırıcılar aslında.
Hmm.
Dolayısıyla bir süper bulaştırıcı bir şirketin servisindeyse eğer o servisteki kişiler maskeli de olsa enfekte olma riskleri yüksek kişiler oluyor. Ama dolayısıyla da buradaki yapılı neler yapılabilir? Bir kere toplu ulaşımlar, belki iş yerleri, e, devlet dairelerinin mesai saatleri kademelendirilebilir. Yani en azından sabah saatlerindeki işe başlama ve akşam dağılım saatlerindeki toplu ulaşım yoğunlukları bir nebze bu şekilde azaltılarak kontrollü hale getirilebilir diye düşünüyoruz. Hani bizim hekimler olarak en rahat önerebileceklerimizden. Tabii ki yine kişisel hijyen, mümkün olduğu kadar mesafe. Şimdi insanlar, hastalarımız da hep soruyorlar. Hiç A V M'ye gitmeyelim, hiç restorana gitmeyelim, dışarıda yemek yemeyelim mi? Tabii bir şeyleri sıfırlama şansımız yok. Ama bizim hep önerimiz şu, bir yerde alışveriş yapacaksanız kalabalık andaki mağazayı tercih etmeyin. Ya dışarıda bekleyin ya da kalabalık yoğunluğu dağıldıktan sonra tercih edebilirsiniz. Dolayısıyla mekanlarda uzun süre oturmayın. Bir restorana gidebilirsiniz ama bu, bu süre iki saatten fazla olmasın. Masaların sıklıkları, yemek yerkenki karşı karşıya oturma dizaynları, her şey yapılabilir ama mutlaka dikkatler, bu dönem böyle bir dönem. Yani dikkatli davranacağız, hem sosyalleşeceğiz kısmi olarak, hem de bu bizim çünkü psikolojimiz için, yaşam şeklimiz için de çok gerekli. Çünkü bir grup insan da evde inanılmaz e, huzursuzluk ve bu sürecin psikolojik etkisiyle de boğuşuyor. Dolayısıyla bu süreç sonuç itibariyle bir ay sonra, iki, iki ay sonra bitmeyecek. Önümüzde bir kış ayı var ve bu kış ayıyla Kemal Hoca'nın da ifade ettiği gibi aslında biraz önce mevsim gripleri de kapıda, onlar da bekliyor. E şimdi dolayısıyla evden kapıdan çıkmamak diye bir kavram yok. Alışverişiniz geliyor, çocuğunuz okula gidiyor, eşiniz işe gidiyor. E, dolayısıyla hastaneye gidiyorsunuz, kronik hastalıklarınız var. Yaşam devam ediyor sonuç itibariyle.
Şimdi orada yalnız e, şimdi sosyalleşelim dediniz ya.
Hı hı.
E, Şöyle diyenler de var. Yani bizim asıl sorunumuz kovid on dokuz gibi görünüyor ama kovid on dokuz nedeniyle psikolojiler bozuldu. Obezite e, meselesi var. İşte hatta e, bazı kronik rahatsızlıkları olanlar için işte dışarı çıkmamak, izole olmak ya da bu psikolojide yaşamak kovid on dokuzdan daha beter gibi yorumlar da var. Şimdi burada nasıl bir yol izlenmeli? Yani biraz da ikilemde kalmış durumda toplum bu noktada.
Aslında her şekilde bence bu işin bir orta yolu bulunabilir. Mesela havalar şu anda çok soğuk değil. Kişiler hava koşullarına uygun montunu, kıyafetini gidip bir ormanda, bir açık alanda çok rahat yürüyüş yapabilirler. Karda ve yağmurda bile yapılabilir aslına bakarsanız bu. Biz açık alanda herhangi bir sıkıntı olduğundan bahsetmiyoruz zaten ama açık alanda bir bahçe partisi yapıyorsanız, bir yüz kişilik bir parti otuz metrekarede yapıyorsanız evet bu problemlidir.
Hmm.
Yani şimdi dolayısıyla her koşula uygun sosyalleşme paterni olabilir. İnsanlar yaz aylarında kontrollü olarak bahçede, dışarıda, restoranlarda, açık alanlarda mesafeleri, sandalyeleri açarak oturup çaylarını, kahvelerini içtiler. Ama bir küçücük bir masada, kolunuzu attığınız masanın dolu olduğu bir restoranda yemek yemek tabii ki risk faktörü şu anda bizim için. Dolayısıyla tercih ederken kişiler bulundukları ortamlarda daha sakin saatleri, daha sakin restoranları, daha sakin kafeteryaları tercih edebilirler. Yürüyüşlerini, sosyalleşmelerini, belki arkadaşlarıyla görüşmelerini piknik, piknik ortamı gibi açık alanlarda yapabilirler. Çocuklarıyla dışarılarda yürüyüş yapabilirler. Bunları hiç kimse yapmasın, etmesin, kapıdan dışarı çıkmasın denmiyor artık zaten. Bu dönemde değiliz. Çünkü yüzde yüz katılıyorum size, insanların evde olmak ciddi anlamda psikolojik altyapıları da bozdu.
Evet.
Dolayısıyla e, kişilerde inanılmaz bir anksiyete dediğimiz huzursuzluk, algı bozuklukları başladı. Ve ben hep gözlemimiz de böyle iki grup, ben e, kişi psikolojisi tanımlıyorum bu Covid'de aslında. Bir grup popülasyon e, hiç umursamayan, ne olacak canım bu bir sanal zaten sosyal medyanın yarattığı virüs, olmuyormuş hiçbir şey diyen bir popülasyon. Bir popülasyonda bozuk paraları bile çamaşır suyuna koyan, çiteleyen bir popülasyon var. E şimdi iki ayrı uç nokta bir e, barınırsa aynı ülke içerisinde iki grup birbirini mutlaka hasta eder. Şimdi dolayısıyla her şeyin normalizasyonunu öneriyoruz aslında.
Şimdi hmm. Evet. Yani şu mu hocam? E, endişeliyiz. Biz yani şu şeylerden bahsediyorum. Yani bu e, salgın döneminde işte bana hastalık bulaşabilir ya da ben, bana bulaşırsa ben de başkasına bulaştırırım diye duyarlı kimselerden bahsediyorum.
Hı hı.
Endişeliyiz. Sokağa çıkarken e, dikkat ediyoruz ama bu da tabii e, bizi daha da endişelendiriyor. Ne yapalım diye. Şu olur mu?
Hı hı.
E, maskeyi taktık. Maskeyi taktıktan sonra e, belli oranda e, yani işte o sosyal mesafeleri koruyarak sosyal hayatımıza devam ettik.
Hı hı.
Bu, bu oluyor mu yani hocam?
Kalabalık ortamlar oluşmadığı müddetçe oluyor.
Hı hı.
Zaten bunu yaşıyoruz.
Kalabalıklardan uzak duracağız ama.
Evet, bunu yaşıyoruz zaten Mustafa Bey. Siz de sokağa çıktığınızda alışverişini yapmak için bir markete uğruyorsunuz. Siz de yeri geliyor arkadaşınızla dışarıda bir e, stüdyonun önünde dışarıda çay kahve içiyorsunuz.
Hı hı.
Bu zaten hayat bu şekilde devam ederek akacak.
Hı hı.
Z- tabii ki biz virüsle karşılaşacağız. Yani şu anda pandeminin e, uç noktasına ulaşmışken, tepe noktasına yaklaşmışken neredeyse bu kadar çok vaka sayısı her şehirde, Avrupa'da çok sayıda artmışken bizlerin virüsle karşılaşmamak gibi ihtimal çok düşük. Ama buradaki sorun şu, virüsle karşılaştığınızda her karşılaştığınız virüs miktarı kişiyi hasta edecek güce sahip olamıyor. O yüzden de diyoruz ki mesafeyi açalım, virüsün bize sıçrama oranını azaltalım. Ondan dolayı diyoruz ki maskemizi takalım, iki taraflı da özellikle virüsler maskenin dışına yapışsın. Mümkün olduğu kadar az temas edelim. Ondan dolayı diyoruz ki bez maskeyle tek başına dışarıda durmayın. Eğer arkadaşlarınızla sosyalleşecekseniz dışına da bir sentetik cerrahi maske takın bu sebepten dolayı. Özellikle kalabalık toplu ulaşımlara biniyorsanız. Şimdi bunun için mesafenin, maskenin ve el hijyeninin önemi var.
Bu, bu, bu da önemli. Yani dışarı e, bir organizasyona gidiyorsak ya da toplu e, taşıma aracına falan biniyorsak e, bir çift maske yapmak lazım. Doğru mu hocam?
Tercihimiz.
Te- evet.
Tercihimiz. Bu tabii bu arada sentetik maskelerin de çok sayıda yan etkilerini de biliyoruz aslında.
Hı hı.
Çok, şimdi ben aynı zamanda göğüs ve alerji uzmanı olduğum için inanılmaz alerjik reaksiyonlarla karşılaşıyoruz hastalarda.
Evet. Evet.
Ben bu sebeple de şunu öneriyorum. Çünkü bahar nezlesi de karışıyor ve insanların bu sefer burun akıntısı, hapşırığı, öksürüğü.
Evet.
Ben geçen çok güzel bir yazı okudum. İşte öksürük yalnızlığı diye. Çok doğru. Şu anda öksürmekten korkar hale geldi insanlar.
Hı hı.
Çünkü her öksürene böyle beş kişi bir anda bir çevirip kafasını bakmaya başladı. Ama alerji diye bir kavram var, reflü var, geniz akıntısı var insanlarda. Dolayısıyla önerimiz şu oluyor, maskeden rahatsız olanlarda iç tarafa bir bez maske, dışına da sentetik bir maske takarak da koruyuculuklarını sağlayabilirler.